İsimlerinden Cüneyt Arkın hayatını anlatmıştı. Bir kitap yayınladı. Benim kahramanım Türk halkıdır diye. Buradaki bölümlerden sen sayfa sayfa e, ayırmıştın ve o bölümleri okuduk ama Emel Sayın vardı. Benim yüzümden atladık çünkü e, konu konuyu açtı. Ben Türkan Şoray ile ilgili bir şeyler söyledim. Sen geçmişteki yaşanan olaylardan bahsettin. Emel Sayın arada kaynadı ama Alev Gürsoy Cimin hemen atlamış o, pro, <laughs> o konuya ve Emel Sayın'ı e, almış, röportaj yapmış. Emel Sayın efendim e, filmin yönetmeni olan
Programda işlemedik ama ben yazmıştım onu Emel Sayın dedim diye ve e, bir şey de anlamadığımı, nasıl bir e, kısım olduğunu anlamadığımı da e, de belirtmiştim.
yazdın. Evet. Anladım.
Çünkü e, anlatımı mizah mı, ironi mi, gerçek mi, e, ne olduğu çok belli değildi ama aralarında en azından Cüneyt Arkın cephesinden bir sorun olduğu gözüküyordu.
Evet.
E, e, son filmi oldu diyor. Ondan sonra sinemaya e, küstü diyor. E, yazının sonunda bakayım Emel Sayın kaçtaydı. E, sonuç itibariyle Emel Sayın'la ilgili o bölüm e, doksan iki. O bölümün sonunda Emel Sayın'ın konuşması gerekiyor. Diyor ki
İstersen girme, bir haberimizi izleyelim sonra gir.
hayır, Rüzgar filminden sonra Emel Sayın bir daha film çekmemeye yemin ettik, galiba beni de hiç sevmedi.
Evet.
Sevseydi verdiği sözü tutardı. Böyle bitirmişti o bölümü Cüneyt Arkın. Haberi izleyelim, sonra üzerine
Yorum yaparız.
çok konuşacak çok şey var.
Emel Sayın'la ilgili
Cüneyt Arkın Benim Kahramanım Türk Halkıdır kitabında yönettiği ve başrolünü paylaştığı Rüzgar filminde Emel Sayın'dan nasıl dayak yediğini yazdı. Ünlü aktörün beni hiç sevmedi dediği Emel Sayın'dan Cüneyt Arkın'a yanıt gecikmedi. Postadan Alev Gürsoy Cimin'e verdiği söyleşide Emel Sayın, Cüneyt Arkın'a küs olmadığını, sinemaya bırakmasının başka bir nedeni olduğunu açıkladı. Emel Sayın bir sahnede içimde gecelik vardı. Üstümü çarşafla örttüler. Gazetelerde Emel Sayın çıplak, Cüneyt Arkın'la yatakta diye haberler çıktı. O gün sinemaya küstüm diyerek Yeşilçam'ın bilinen ama dillendirilmeyen bir gerçeğini gözler önüne serdi.
Evet.
tam kırk, kırk iki yıl sonra ilk kez gerçeği Alev'e açıklamış. Bu arada seslendirme e, ekibinden değişiklik var Aydın. Ses bir yabancı geldi ama seni din.
Bir, bir an değil, başka bir ses.
Cihan değil. Cihan nerede?
Panelden değil, o maçları vardı onun. Onun için seslendirmedi.
Tamam. Evet.
Seslendiremedi çünkü e,
Cihan çok yoğundu diyor Aydın. Tamam peki.
az önce söyledim zaten. E, bu dublajı yapan, seslendirmeyi yapan kim bilmiyorum ama e, erotik bir sesi var yani.
Evet.
Neyse.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, evet, teşekkür ediyorum.
Evet. Erdem Ulus'a teşekkür ediyoruz.
Erdem, teşekkür ederim. Not yazalım bir tarafa. Erdem Ulus.
Erdem Ulus.
Şimdi e,
Tamam.
O röportajda e, detayları okursan önemli. Önünde mi röportaj?
Hemen açıyorum. Sen konuşurken ben de Emel Sayınlı bölümü açayım. Çünkü e, ben gecelikleyim diyeyim, çıplak gibi görünüyor diyor ama Emel Sayın yazalım. Alev'i de ekleyelim. Bakalım ne çıkacak.
Ama sen öyle reklamlı meklamlı okuyacaksan iki saat sürer o. Rica ederim.
Ne o? <laughs>
Reklamsız onları çek bir kenara, bilgisayar masa üstüne al yazı olarak.
Tamam.
Çünkü
Buradan bakıyorum şimdi.
reklam giriyor, tekrar bölümleri oluyor. Uzattıkça uzatıyor işi.
Sinemayı neden bıraktığına ilgili ilk kez konuşan ünlü sanatçı e, Emel Sayın kararını sette yaşadığı tatsız bir olayın ardından verdiğini söyledi. Efendim, rol aldığı bir filmde çıplakmış gibi göründüğü bir sahnede yer alan Sayın, sete gazeteci gelmesin, o sahneler servis edilmesin diye ricada bulundum. Bir hafta sonra bir baktım Emel Sayın çıplak, Cüneyt Arkın'la yatakta diye haber çıktı. O kadar üzüldüm ki yıl bin dokuz yüz seksen ve bana türlü türlü mektuplar gelmeye başladı. Senden beklemezdik tarzında kimseye derdimi anlatamadım ve o gün küstüm diyor ee, usta sanatçı Emel Sayın. Posta Gazetesi Alev Gürsoy Cimine konuşuyor. Ee, bir yatak sahnemiz vardı diyor. Cüneyt Arkın, yani Cüneyt bana dedi ki içinde geleceği, e, geceliğin olsun ama çarşafla örtelim. Omuzların görünsün, sanki çıplakmış duygusunu versin. Benim böyle sahnelerde çok hassas olduğumu herkes biliyor ama öyle tatlı rica etti ki kıramadım. Sete gazeteci gelmesin, o sahneler servis edilmesin diye ricada bulundum. Bir hafta sonra bir baktım Emel Sayın çıplak, Cüneyt Arkın'la yatakta diye haber çıktı. O kadar üzüldüm ki yıl bin dokuz yüz seksen ve bana türlü türlü mektuplar gelmeye başladı. Senden beklemezdik tarzında kimseye derdimi anlamadım, anlatamadım ve o gün küstüm. Bir daha film yapmıyorum ben dedim. Bu fotoğraflar kimden çıktı hala bilmiyorum diyor Emel Sayın.
Devamı var. Cüneyt Arkın mı yoksa filmin yapımcısı? Cüneyt Arkın'ın yaptığını sanmıyorum. Filmin yapımcısı Abdurrahman Keskiner'di. O mu verdi hala bilmiyorum diyor. <clears throat> Evet.
Evet.
Bunun için dedim.
Rüzgar filmi.
Ee,
on beşinci ve son filmim oldu.
evet.
Dayak sahnesi vardı ama benim suçum yoktu. Kendisi ısrar etti. Vurdum. Cüneyt'i çok seviyorum. E, filmin ayrıca yönetmeniydi. O ne der, derse yaptım demiş.
İşin e, dayak kısmı e, bir yana. E, şimdi burada başrol oyuncusu kadının, ki kadın bir oyuncu değil bir şarkıcı, e, on beşinci filminde başına geleni e, ilk defa açıklıyor. Bu yüzden sinemaya küstüğünü söylüyor. Şimdi e, ben bunu daha önce de yazdım, birkaç kere de açıkladım. Ben e, magazin muhabirliğine başladığım yıllarda e, Türk sinemasının e, ünlü yapım şirketleri ve yönetmenleri e, medya ile şöyle bir e, işbirliği içindeydi. E, haftalık gazetelere e, filmdeki e, sevişme ya da öpüşme sahneleri, şut denen o yirmi dört kareden birkaç kare veriliyordu. Onlar kapak oluyordu. E, ve filmin tanıtımı yapılıyordu. Fakat bu bayağı sansasyon oluyordu. İşte Türkan Şoray'ın e, başına çok gelmiştir bu. E, Hülya Koçyiğit'in bile başına geldi. Sonuç itibariyle e, Yeşilçam'ın ünlü şirketleri e, bunu bir film P R'ı olarak görüyorlardı. Fakat zamanla e, ayaklarına nasıl kurşun sıktıklarını e, gördüler. Çünkü doksan dakikalık filmde doksan saniye bile olmayan o e, sahneler için e, haldır haldır sinemaya giden abazalar hayal kırıklığına uğrayıp çıktılar. Aileler de bu filmde e, çok öpüşme, sevişme sahnesi var diye sinemaya küstü ve Türk sineması ciddi ölçüde bir seyirci kaybetti. Ne zamana kadar? E, Kahpe Bizans'a kadar e, ciddi ölçüde e, sinemaya seyirci küsmüştü. Kahpe Bizans'ın ne zaman vizyona girdiğine bakarsanız o zamandan itibaren ufak ufak seyirci sinemaya döndü. Şimdi sinema, e, Türk sineması ve Yeşilçam e, kadınları böyle seks objesi meta olarak hep kullandı. Ve işin daha da vahim tarafı, yine Cüneyt Arkın'ın bu kitabından alıntılayacağım çok kısa bir bölüm. Cüneyt Arkın kendi sorup kendi cevaplıyor herhalde. Çekimlerde en çok zorlandığınız sahneler hangileri? Ne beklersin? İşte Kara Murat işte hoplayıp zıplıyor, hem atla gidiyor, giderken ok atıyor, kılıç sallıyor falan. Hayır. Türk sineması bir dönem Popo saltanatını yaşadı. Türk sineması bir dönem Popo saltanatını yaşadı. Kadın başrol oyuncu neredeyse filmin başından sonuna kadar bikiniyle dolaşırdı. Poposuyla konuşur, onunla soru sorar, cevap verir, poposuyla sevinir, poposuyla üzülürdü. Senin rolün başladığında karşındaki bir yüz yerine popo olurdu. Şimdi <laughs> e, o yılların e, böyle e, avantür ya da e, romantik komedilerin afişlerine bakın. Hep böyle e, popolu, bikinili kadınlar görürsünüz. Ya da evet, evet ya da e, yani şimdi e, bunlar içinde e, ironi de olsa maalesef gerçekler.
Yetenekli popolar varmış o dönem demek Ali abi. <laughs>
Şimdi
Evet.
Yani Emel Sayın'ın orada kabahati yok mu? Diyor ki üstümde gecelik vardı. E, gecelik ya da sabahlık. Askısı yoksa, straplesse o omuzlar çıplak görünebilir ama askısı varsa en azından askısı olduğu belli olur. Çıplak havasını yani <clears throat> e, bu fotoğrafta işte Cüneyt Arkın'ın tufasına gelmiş. Cüneyt Arkın tufasına niye geliyor? E, gişeye oynuyor herkes. Gişe ne kadar iş yaparsa e, bir sonraki film e, o kadar para kazandıracak. Sonuç itibariyle kadınları böylesine meta olarak kullanan bir Türk sineması var idi.
Hatta Emel Sayın diyor ki kırıldım, çok üzüldüm ama Cüneyt'e değildi bu tavrım. Filmin yapımcısı senin söylediğin gibi Abdurrahman Keskiner'di. Acaba o mu reklam olsun diye yaptı diye çok düşündüm. Bugün olsa öyle düşünmez, sinemayı bırakmazdım diyor.
Şimdi bin dokuz yüz seksen yılında Emel Sayın e, hakkını arayacak kadar güçlü bir karakterdi. E, o gün hakkını aramamakla hata etti. O gün sorabilirdi. E, bu fotoğrafı hangi şerefsiz servis etti diye hesabını sorabilirdi. Sormadı. İşte kırk iki yıl sonra sorarsan lemçim belettali namin.
Yalnız bu kadar geçen haftadan beri konuşuluyor kitap ama Cüneyt Arkın hala değil mi? Orhan Gencebay ile ilgili de Emel Sayın'ın röportajı vesaire e, hala konuşmuyor.
Niye Niye konuşsun?
Sanıyorum da konuşmayacak.
Adam kitabı yazdı, ortaya koydu. İsteyen üstüne alınsın, istemeyen alınmasın.
Çekildi.
Yani ben net bir şekilde söyledim. Orhan Gencebay niye üstüne alındığını bugün hala anlayabilmiş değilim. Anladığım kadarıyla Sevim Emre ona gaz verdi ya da bir internet sitesinde çıktı diye ona gaz verdi. Gaz verince sonuçta e, Orhan Gencebay tarafından açıklama yapıldı. Biz isim vermedik zaten. Niye Orhan Gencebay üstüne aldığında e, anlamış değiliz.
Evet.
E, sonuçta e, dava açacaktı Orhan Gencebay Sevim Emre. O, o davadan da vazgeçtiler bildiğim kadarıyla. Çünkü dava ettirici bir konu yok ortada.
Vazgeçmişler. Orada diyor ki Emel Sayın beni sevmez ama röportajda severim e, Cüneyt Arkın'ı diyor. Öyle de bir ayrıntı var.
Ve hangi, hangisi samimidir e, e, o konuda bilemiyorum. E, yani e, sevseydi sözünde dururdu diyor. E, Emel Sayın'ın ona bir cevap vermesi lazım. Ben ona ne söz vermişim ki e, sözümde durmadım. Yani orada bir açık soru bırakıyor. Sonuçta bu show business'te herkes işine geldiği pencereden bakıyor olaya. Biraz da e, Yani olay nasıl menfaatime gelir? Bu işte nasıl e, kendi çıkarıma e, bunu keser gibi kendime yonlarıma e, bakıyor insanlar. O anlamda şimdi bu e, Maden filmiyle ilgili e, konuşmuştuk ya.
Evet, evet.
E, Yavuz Özkan ve Tarık Akan'a e, beni filmi benden kaçırdılar, beni dolandırdılar gibi açıklamalar yapmıştı. Hatta e, Halil Ergün'e e, Yavuz Özkan'ın emir eri demiştim.
Evet. Halil Ergün, Ergün'den herhangi bir şey gelmedi.
Halil Ergün'le konuştum. Halil Ergün öyle şeyler anlattı ki anlatılanların hepsi yalan oldu.
Kitapta yazılanların.
Cüneyt Arkın'ın anlattıklarının hepsi yalan oldu. Nasıl yalan oldu? Şimdi e, Halil Ergün diyor ki e, bu filmin e, çekim iznini ben aldım. Çünkü e, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı o zaman Deniz Baykal'dı. Deniz Baykal benim siyasaldan arkadaşımdı. Ee, Ankara'ya gittim. Hükümet yeni kurulmuştu. Cumhurbaşkanı onaylamış ama meclisten güven oyu almamıştı. Gittim. Deniz Baykal dedi ki yani Halil bunu nasıl halledeceğiz? Şimdi size izin verirsem e, muhalefet ortalığı yıkar. E, sonuçta e, yalvar yakar diyor, izin aldım diyor. Maden ocaklarına girecekler. Enerji ve Tabii Kaynakları Bakanı'ndan izin istemesinin sebebi o. E, Enerji ve Tabii Kaynakları Bakanlığı'na bağlı. E, ben bakanlıktayken diyor, e, Cüneyt Arkın aradı diyor. Hakkını yemeyeyim diyor. Ama e, bakanla konuşmadı diyor. Orada not vardı diyor. E, Deniz Baykal'ı Cüneyt Arkın'ın aradı. Ben de diyor gittim birkaç saat bekledim. Çünkü kutlamak için gelen bir sürü insan bekleyen vardı. Sonuçta ben sete döndüm diyor. Ee, Yavuz Özkan beni çağırdı. Dedi ki ya Halil e, Başbakan Bülent Ecevit'ten telgraf geldi. E, ben bunu arkadaşlara değiştirerek okuyacağım. Kusura bakma. E, sevgili Halil Ergün ve e, arkadaşları diye telgrafı göndermiş. Maden filmine başarılar diliyorum. Yani e,
Ne Tarık Akan ne Cüneyt Arkın ismi yok.
yani Rahşan Ecevit'ten e, izin alınmış olsaydı e, şimdi e, bu yayından sonra Mehmet Yüzüak beni aradı. E, bir kan davası olduğu bir oyuncu ile ilgili o filmin başrol kadın oyuncusu. E, onunla e, Tarık Akan arasında bir şeyler oldu. E, dedikodular çıktı. E, dönünce e, eşi ona dava açtı. Ahmet Özhan'la evli, boşandı gibi. Dedi ki ben işin o boyutuyla ilgilenmiyorum ama sonuç itibariyle e, Halil Ergün'le konuşurken Halil bana dedi ki ya dedi Ali dedi orada öyle olaylar oldu ki dedi e, Bir kadın yüzünden e, insanlar birbirine girdi. E, ben bitirdim o filmi dedi. Kadın kim dedim? Hale Soygazi dedi. Yani e, ne madenmiş ya. Vallahi,
Madende olaylar olaylar yani.
e, e, günün birinde e, e, diz kapağından ameliyat olmuş, e, ev kalabalık. E, yoksa röportaj yapmak için evine gidecektim. İyileşeyim bu konuda e, ki yanlışları düzeltmek isterim dedi. E, yani ben ne Yavuz Özkan'ın emirleri olacağım. Ben o filmi e, bıraktım, seti terk ettim Eskişehir'i. E, Eskişehir miydi? Yok, Kütahya Tavşanlı. E, İstanbul'a geldim. Sonra beni yalvar yakar e, sete götürdüler. E, şeyler birbirine girdiği için e, filmi ben bitirdim. Üstelik Cüneyt Arkın'la da çok medeni ilişkimiz vardı. E, bana e, sen olmasan bu film bitmez demişti. Nasıl böyle bir şey yazdı anlamadım diyor. Sonuçta e, yani o e, Yavuz Özkan da rahmetli oldu. E, şeyde Tarık Akan da işin o tarafı e, artık e, cevap hakkı yok ama Hale Soygazi'nin cevap hakkı var. E, Halil Ergün'ün var. Cüneyt Arkın'ın var. E, çok gerek var mı? Yeşilçam'ın e, filmlerin kamera arkasında böyle e, karanlık olayların olduğunu da bir kez daha bu vesileyle görmüş olduk.
Ama şunu da anlıyoruz ki Ali abi, e, bu Yeşilçam'la ilgili anılar, nostalji, e, belgesel tadında haberler çok ilgi görüyor. Senin de şart oldu sanıyorum bu Yeşilçam'ın belgesel tadında programlar yapmak, röportajlar yapmak. Çünkü sen bu konuda arşivin de çok, e, yaptığın geçmişten röportajlar da çok, hatırladıklarında böyle bir şey bence çok keyifli olur. Yeşilçam'ın belgesel tadında programları diye bilemedim Ali abiciğim. Aklıma gelen şu anda içimden geçen o. Yaparsan da çok izlenir. Peki bu kitapta, Cüneyt Arkın'ın bu kitabında daha başka haberler, olaylar çıkar mı? Hepsini tümünü okuduğun için söylüyorum. Sen bölüm bölüm programa e, kısıtlı olduğu için bölüm bölüm ayırmıştın geçen hafta ama daha da böyle ses getirecek bölümler var mı?
Var e, yabancı e, oyuncular ve yapımcılarla diyalogları var. E, yani sonuçta Türk sinemasının e, çok önemli bir aktörü Cüneyt Arkın.
Tabii.
E, o nedenle hatırladığı olaylar e, sonuç itibariyle e, Türk sinemasının flash belleği. E, gayet tabii ki e, önemli bölümler var ama neyi önemsediğinize, ne kadar önemsediğinize bağlı.
Olur. Yani ne olmayacak diye bir şey yok ama daha da konuşulacak bu kitap gibi geliyor Ali abicim. Efendim geçelim ikinci konumuza. on bir ayın sultanı.